Pandemi yaklaşık 2 sene olacak dünyada görüleli ve ülkemizde biliyorsunuz geçen yılın Mart ayında 1,5 yılı geçti Türkiye'de de görüleli ve aşı yokken bile bu kadar vaka, bu kadar ölüm yoktu. Ama şöyle söylenmişti aşı ilk çıktığında, efendim aşılar yapılınca, hatta bir doz yapılınca epey bir geriletecek. 2 doz olunca zaten artık toplumun da %70'i aşılanınca bu vakalar, Covid meselesi yenilgiye uğrayacak ve biz normal hayatımıza döneceğiz şeklinde bu bilim insanları, anlı şanlı profesörler ekranlarda günlerce propaganda yaptılar, değil mi? Ve sonunda bir de değil sevgili izleyenler, bakın hani aşısızken bir anda dünya aşıya gark oldu. Her ülkenin aşısı var. Çin'in var, Amerika'nın var, Almanya'nın var, Türkiye'de çıktı. Yani her ülke kendine göre bir ton aşı yaptı. Ve ciddi olarak aşı şirketleri köşeyi döndü. 2021-20 yılının en büyük rekorlarını onlar kırıyorlar gelirde. Tamam, bu bizi ilgilendirmiyor. Lakin şimdi bilim insanları bir yetmez iki dediler, iki yetmez üç dediler, üç yetmez dört dediler. Şimdi artırdıkça artırıyorlar. İşte Çin'inki yetmez Almanya'nın aşısını. Almanya diyor ki hayır kabul etmiyorum Çin'inkini. Yani bir kaos da yaşanıyor ama ez cümle şu. Aşı çoğaldıkça, aşı yapılanlar çoğaldıkça vakalar artıyor. Sadece Türkiye'de değil ki. Hollanda'ya bakın, Almanya'ya bakın, Amerika'ya bakın, İngiltere'ye bakın, Avusturya'ya bakın. Yani birçok ülke temelli kapanmadan bahsediyor. Aşı olmayanlara hala cezadan bahsediliyor. Ama ne hikmetse aşı çoğaldı, aşı olanlar çoğaldı, aşı sayısı çoğaldı ama vakalar da çoğalıyor. Çok enteresan. Hakikaten aşı olanların da öldüğünü görüyoruz. Aşı olmak virüsü yaymaya da engel değil. Garip bir durum, gerçekten garip bir durum. Birilerinin ya birileri ya hepimizi kandırıyor. Büyük bir gerçekten bir oyun var ortada veya başka bir şey dönüyor. İster istemez de insanın aklına böyle bir cümle geliyor. Acaba aşı karşıtı dediğimiz ve bu meseleyi sorgulayan insanlar günün birinde haklı mı çıkacak? Bilemiyoruz. Zaman gösterecek ama şu anda gidişat biraz onların dediğine doğru gidiyor gibi geliyor bana, benden söylemesi. Devam edelim.